Arabistan'da bilirsiniz camilerde namaz ezan okunur, namaz kılınır. Mikrofondan dışarı sokaklarda Kur'an, sohbetler dışarı verilir. Cuma sohbetleri falan sokaklara verilir. Bizim de daha Medine'ye gitmemiştik biz ama demek ki gönlümüze geldi. Ne yapalım dedik. Millet gelmiyor. Bize gelmeyene hocaya dediler ki hoca bir keramet göster Nasrettin Hoca. Allah dostusun ya Nasrettin Hoca. Bir keramet göster. Mucize gösterdi Resulullah. Bir gence değil mi? Ya Resulullah bize mucize göster de imanım temkin etsin, yerlesin. Ağacı çağır gelsin dedi. Ağaç Resulullah çağırıyor. Ağaç yerleri yara yara Resulullah'a geldi. Nasrettin Hoca da dedi ki yani bir keramet de biz gösterelim. Ağaç gel. Gelmiyor ağaç. Ağaç gel. Ağaç gelmiyor. Ağaç gel diyor, gelmiyor. Bize gelmeyene biz gideriz dedi. Biz tevazu ehliyiz. Müslüman ne olacak? Mütevazi olacak. Tevazu ehli olacak. Sana gelmeyene sen gideceksin. Sana vermeyene sen vereceksin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı buydu. İslam'ın ahlakı bu. Sana gelmeyene sen git. Sana selam vermeyene sen selam ver. Ama nerede? Sana tokat atana ben yumruk atarım. Sana tokat atana tasavvufta neydi? Şeriat, tarikat, hakikat neydi? Şeriat bir tane atar bir tane atarsın. Tarikat bir tane atar, kim attı diye bir bakarsın. Sebep kim? Allah'tan geldi ama kimi hangi kim sebep oldu? Kim bana tokat atıyor? Kimin sebebiyle? Hayır kimin yoluyla geldiği gibi sopa da kim geldi diye bir merak ediyor adam. Tamam bana Allah'tan geldi ama tarikat ehli nereden geldi diye bakar. Hakikat ehli ne yaparmış? Hiç bakmazmış. Hakikat ehli, Allah'ın has kulları arkaya da bakmaz. Var mı? Kilomuz kaç? Kaç gramlık adamız? Hani dedi ya hocam nasılsın? Terazide belli olacak. Herkesin kilosu, hepimizin kilosu, adamlığı terazide ortaya çıkacak. Rabbimiz teraziye çıktığımız zaman utandırmasın bizi. Bir bakıyorsun kelli felli Talha Hoca ibre yerinden oynamadı. Rezil rüsva olduk. Allah rezil rüsva etmesin o gün. Rabbim utandırmasın o gün. Allah Teala iyilerin hürmetine, dostlarının hürmetine, salihlerin hürmetine Resulullah'ın şefaatiyle kurtulmayı nasip etsin. Yüzümüzü ak eylesin.